Merhaba arkadaşlar, yirmi birinci ders anlatım föyü içerisinde asit yağmurlarının oluşumu ve asit yağmurlarının özelliklerinden bahsedeceğiz. Bazı asit ve bazların kullanım asit ve bazların kullanım alanlarından ve bazı asit ve bazları tanıyarak konuyu pekiştireceğiz örneklerle. İlk olarak asit yağmurları diyelim arkadaşlar. Şimdi özellikle fosil yakıtlar, ben şuraya ifade etmek istiyorum. Fosil yakıtlar dediğim benim petrol ve türevini içeren kömür gibi maddeler arkadaşlar yandıklarında açığa e, karbon, oks, azot ve kükürt oksit etrafa salarlar. Yani fosil yakıtlar yandığında karbondioksit gazı, işte kükürt oksit gazları veya azot oksit gazlarını çevreye yayarlar. Bu gazlar rüzgarla etrafa karışarak, havaya karışarak, atmosferdeki su buharıyla birleşerek asit yağmuru olarak yere inerler. Bu asit damlaları, yani yeryüzüne inen bu yağmurlara biz ne diyeceğiz? Asit yağmuru. O zaman asit yağmuruna sebep olan gazlar karbondioksit, S O X yani kükürt oksit gazları ve azot oksit gazları rüzgarla atmosfere yayılıyorlar ve bu gazlar havadaki su buharıyla birleşerek yeryüzüne olarak, yeryüzüne de asit yağmuru olarak iniyorlar. Şimdi mesela karbonik asit havadaki su buharıyla birleşerek karbonik asit, dioksit gazı olarak yeryüzüne iniyor. Bunun yanı, yanı sıra kükürt dioksit, fosil yakıtlar sonucu açığa çıkan kükürt dioksit havadaki su buharıyla birleşiyor ve sülfüröz asidi olarak yeryüzüne iniyor. Veya Ee, yine fosil yakıtların yanması sonucu açığa çıkan azot oksit, azot dioksit havadaki su buharı ile birleşiyor ve nitrik asit olarak yeryüzüne iniyor. O zaman asit yağmuruna neden olan başlıca gazlar karbondioksit, kükürt dioksit ve azot oksit gazlı, azot dioksit ve bunlar da su ile tepkimeye girerek yeryüzüne asit olarak iniyorlar arkadaşlar. Şimdi peki yeryüzüne inen asit yağmuru ne yapar? Asit yağmuru yeryüzüne indiğinde toprakta biriken asit, bitkiler için çok önemli bir kaynak olan kalsiyum ve magnezyum gibi iyonları o topraktan uzaklaştırır, toprağın veriminin düşmesine sebep olur. Birincisi bu. Ayrıca arkadaşlar diğer bir şey de asit yağmurları e, bitkilerin büyümeleri için gerekli olan besinleri almasını engellerler. Ve e, hatta tamamen durduran alüminyum gibi elementlerin serbest hale geçmesine bile neden olurlar. Bakın topraktaki zararı bu. Peki havada oluşan asit damlaları yeryüzüne yağmur ile indikleri zaman ne olur? İşte havadaki toza ise duman gibi taneciklere yapışırlar. Ve bu, bunlara yapışıp da siz havayı soluduğunuzda sizin ciğerlerinizde çok ciddi zarar oluşturabilir, hastalıklara neden olabilirler. Bunun dışında arkadaşlar asit yağmurları yeryüzüne indiğinde toprağa düştüğü zaman yeraltı ve yer, yerüstü sularına karışırlar ve sulardaki pH dengesini bozarlar ve oradaki canlı hayatına arkadaşlar çok ciddi zarar verebilirler.
Bunun dışında asit yağmurları taş, mermer, heykel gibi, metal gibi maddelerle de tepkimeye girerek aşındırırlar, aşınmalara neden olur. Bakın bu söylediğim her bir ifade önemli. Sularda nasıl zarar yapıyor, bitkilerde nasıl zarar yapıyor, toprakta nasıl zarar yapıyor ve tarihi metallerde veya işte e, taş, mermer gibi tarihi yapılarda nasıl bir zarar yapıyor? Bu önemli. Peki biz asit yağmurlarından kurtulmak için ne yapmalıyız? Birinci öncelik, fosil yakıtları az kullanmalıyız. Yani kömürü az yakmalıyız, petrolde ve türevlerini az yakmalıyız. Peki evlerde ve endüstride fosil yakıtlar az kullanacaksam ne kullanacağım? Alternatif enerji kaynaklarını kullanacağım. Doğal gaz gibi gazlara geçiş olmalı. Alternatif enerji kaynağı olan güneş, rüzgar, jeotermal gibi enerji kaynaklarına yönelmeliyiz. Veya bunları da yapamıyorsak, yani biz fosil yakıt kullanma zorunda kalıyorsak, arabamızda petrol kullanıyoruz, benzin kullanıyorsak arabamızın e, bakımını yapmalıyız, egzosuna filtre taktırmalıyız. Fabrikada kullanıyorsak fabrikalara filtre taktırmalıyız arkadaşlar, tamam mı? Bunlar da asit yağmurlardan korunma yöntemleri. Bakın bir etkinliğimiz var, ona bakalım. Asit yağmurlarının aşağıdaki durumlardan hangilerine neden olduğunu işaretiyle olmadığını da işaretiyle belirtiniz. Peki yağmur suyunun pH'ını düşürür mü? Kesinlikle asidik yapar. Yağmur suyu nötrdür. E, asit yağmuruyla yeryüzüne indiğinde pH'i yedi olur. Toprağın kimyasal yapısını etkiler mi? Evet. Hatta şöyle dedik, asit yağmuru topraktaki için gerekli olan kalsiyum ve magnezyum artı iki iyonlarını uzaklaştırır ve verimini düşürür dedik. Su kirliliği oluşturmaz ifadesi kesinlikle yanlıştır. Canlı hayatına, sudaki canlı hayatına ötrofikasyona sebep olur. Canlı hayatına zarar verir. Metal yüzeyleri aşındırır mı? Kesinlikle asitler aktif metallerle tepkimeye girdikleri için aşındıracaktır. Tarihi değeri olan antik yapıları, yapılarımızı aşındırır. Aşındırma özelliği var asitlerin. Suda yaşayan canlılar için tehlike oluşturmaz ifadesi kesinlikle yanlıştır. Az önce ifade ettim, ötrofikasyona sebep olur. Ormanlık alanlarda olumsuz etkileri var mıdır? Evet. E, ağaçların büyümesini engeller. Toprağın verimini de arkadaşlar artırmaz, düşürür. Şöyle ifade ettik. Yeryüzüne inen asit yağmurları topraktaki kalsiyum ve magnezyum iyonlarını uzaklaştırır ve toprağın verimini azaltır dedik. Peki bazı asit ve bazlar var. Biz bunları günlük hayatta çok fazla kullanıyoruz. Bu asit ve bazların arkadaşlar temizlikte kullanımına bakalım şimdi sizinle birlikte. Şöyle. Biz günlük hayatta temizlik malzemesi olarak en çok neyi kullanıyoruz? Sabun ve deterjanları kullanıyoruz. Doğru mu? Şimdi aradaki farklardan bir tanesi, sabunların ana kaynağı yağdır.
Deterjanların ana kaynağı kömür ve petrol ürünleridir. Tamam mı? Birincisi bu arkadaşlar. Bundan dolayı sabun zararsızdır, deterjan bir o kadar zararlıdır. Peki bunun dışında bir temizlik kaynağımız daha çamaşır suyu, sodyum hipoklorit dediğimiz madde arkadaşlar. Biz bunu neden kullanıyoruz evlerimizde? İşte çamaşırlarımızı beyazlatmak için banyolarda, tuvalette, fayansta kullanıyoruz hijyen amaçlı olsun diye. Peki çamaşır suyu ne özellikteki bir kimyasal madde? Bazik özellikteki bir kimyasal madde. Biz çamaşır suyu su arıtımında da kullanıyoruz. Dezenfekte etmek için de kullanıyoruz. Çamaşır suyuna yaygın olarak halk arasında klorlu çamaşır suyu da deniliyor. Çamaşır suyunun formülü sodyum hipoklorittir. N A C L O, e, kimyasal adı da sodyum, şuraya ben yazayım, hipoklorittir arkadaşlar, tamam. Peki bunun dışında şebeke suları içerisinde kireç içeren sular var. Yani sert sulardır. Kireçli suların kullanılması sonucu borularda tıkanma, işte, e, kireç oluşumuna sebep olabilir. Ve dolayısıyla arkadaşlar dikkat, kireç taşı dediğimiz kalsiyum karbonat veya magnezyum karbonat asidik özellikli maddelerle tepkimede çözünür, tepkime vererek çözünür. Bu nedenle kireci çözmek istiyorsanız asit kullanacaksınız. Kısaca bu. Kireci çözmek için tuz ruhu kullanılır. Tamam mı arkadaşlar? Peki e, lavabolar bazen tıkanır. Lavabolardaki tıkanıklığı gidermek için de ilk özellikle sudkostik, sodyum hidroksit ya da potasyum hidroksit kullanılır. Üzerine sıcak su ile çözücü olarak da sıcak su ile birlikte kullanılır arkadaşlar. Hemen sizinle birlikte örnek bire bakalım. Çamaşır suyu ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? E, amonyak içeren temizleyicilerle karıştırılmamalıdır. Yo, çamaşır suyu bazik. Bakın bu baz. Amonyak da baz, karıştırabilirsiniz, sıkıntı olmaz. Asitlerle birlikte kullanılmalıdır. Yok arkadaşım, eğer asitlerle kullanırsan bir reaksiyon olur. Mesela çamaşır suyunu tuz ruhuyla kullandığınızı düşünün. Tuz, su ve klor gazı açığa çıkar. Açığa çıkan klor gazını solursanız zehirlenebilirsiniz. Dolayısıyla asitlerle birlikte kullanılmamalıdır. Uzun süre kesinlikle solumayın, çok ciddi tahriş eder. Çıplak elle kullanırsanız ellerinizi yakar, tahriş eder. Çocukların ulaşamayacağı yerlerde saklanmalıdır. Cevabımız B şıkkı olacaktır. İkinci örneğe de bakalım. Evlerde kullanılan aşağıdaki kimyasallardan hangisinin sınıfı karşısında yanlış verilmiştir? Şimdi arkadaşlar pas baziktir. E, sökücü olarak asit kullanılır. Çamaşır suyu baziktir. E, çamaşır suyu asit değildir, baziktir. Buradaki B şıkkı yanlıştır. Lavabo açıcı sodyum hidroksittir ve baziktir. Kireç baziktir, sökücü olarak asit kullanılır. Sabun arkadaşlar bazdır. Cevabımız B olacaktır.
Üçüncü örneğe bakalım. Kostik alkali bileşimli bir kimyasaldır. Tamam. Ee, yukarıda özellikleri verilen kimyasal madde aşağıdakilerden hangisidir? Peki. Şimdi arkadaşlar kostik dediğimiz bizim iki tanedir. Bir tanesi sodyum hidroksit veya diğeri potasyum hidroksit. Potas kostik, sod, sut kostik. Çok sık kullanıldığında gider borularında bulunan ve su sızıntılarını önleyen contalara zarar verir. Bunlara biz lavabo açıcı da diyoruz arkadaşlar. Lavabo açıcı. Eğer bunu lavabolarda çok kullanırsan, kullanırsanız contalara, giderlere zarar verebilir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. Dördüncü örneğe de bakalım. Yukarıdaki maddelerden hangilerinin kullanım alanı karşısında doğru verilmiştir? E, kireç çözücü, kireç baziktir, çözücüsü asittir, tuz ruhudur. Bu doğrudur arkadaşlar. E, pas baziktir, baz sökücüsü asittir ve nitrik asittir, H N O üçtür. Dolayısıyla arkadaşlar bu da doğrudur. Lavabo açıcı olarak da sodyum hidroksit yani sut kostik kullanılır. Doğru. bir, iki ve üç ile cevap E şıkkı olur. Şimdi arkadaşlar burada temizlik maddelerin bazıları için dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Bence şu kısım çok önemli. Bunu özellikle dikkat edin. Şimdi çamaşır suyu dediğimiz e, sodyum hipoklorittir. Sodyum hipokloriti kesinlikle tuz ruhuyla karıştırmayacağız. Neden karıştırmayacağız ki? Bu etiket olarak üzerinde yazar çamaşır suylarında. Çünkü açığa klor gazı çıkar. Açığa çıkan bu klor gazı çok zehirlidir ve zehirlenmelere neden olur. Bundan dolayı arkadaşlar bu önemli bir ayrıntı. Ee, şöyle lavabo tıkanıklığını gidermek için özellikle ne kullanırız lavabo açıcı olarak? Sodyum hidroksit kullanırız. Yalnız bunu da aşırı miktarda kullanmamamız gerekir. Aşırı miktarda kullanırsak borunun ek yerlerinde su sızıntılarına sebep olur. Contalara zarar verebilir arkadaşlar. Çaydanlıklarda ve su ısıtıcılarda kireçlenme olur. E, kireç çözücü olarak biz asit kullanırız arkadaşlar. Hatta hangi asitleri kullanırız? Sirke asidini de kullanabilirsiniz. Tuz ruhunu da kullanabilirsiniz. Daha çok evlerde biz sirke asidini kullanırız. Ee, bunun yanı sıra kullanılan temizlik malzemelerini kanalizasyona, yani giderlere, su borulu suların olduğu yerlere dökmememiz gerekir. Eğer dökersek bunlar doğaya karışır. Doğaya karıştığında toprağa, suya, havaya bir şekilde kirletir ve oradaki canlı hayatına zarar verir arkadaşlar. E, deterjan kullanırız. Deterjanları lavabolardan akıttığımız zaman doğal dengenin bozulmasına neden olur. Özellikle sulara karıştırıldığında sularda ötrofikasyona sebep olur ve canlıların ölümüne neden olur arkadaşlar. Şimdi bakın beşinci örneğe baktığımızda Yukarıdaki paragrafta söz edilen X gazı aşağıdakilerden hangisidir? Çamaşır suyu ve tuz ruhu karıştırıldığında yoğun bir şekilde X gazı açığa çıkar. E, bu açığa çıkan gaz solunduğunda da solunum yollarına zarar verir. Şimdi çamaşır suyu dediğimiz şudur arkadaşlar. Tuz ruhu hidrojen klorür. Az önce şu sayfada ifade etmiştim ve önemli olduğunu söylemiştim. Karıştırdığımızda tuz, su ve klor gazı açığa çıkar. Açığa çıkan bu klor gazı zehirlidir. Soluduğunuzda da çok ciddi e, ciğerlerinize ve soluk borunuza zarar verebilir arkadaşlar. Cevap C şıkkı olur. Altıncı örnekte yukarıda verilen bileşiklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hidrojen klorür arkadaşlar tuz ruhudur. N A C L O dediğimiz sodyum hipoklorit de çamaşır suyudur. E, tuz ruhu kireç çözücü yani pas sökücüdür. Çünkü kireçle ba-, pas baziktir. Sökücü olarak da asit kullanılır. Çamaşır suyunun beyazlatma özelliği vardır. Bir tuz ruhu iki sodyum hipoklorittir. Doğru. İki amonyakla karıştırılıp kullanılmalıdır. Çamaşır suyu zaten baziktir arkadaşlar. E, dolayısıyla amonyakla karıştırılıp kullanılmalıdır. Yok öyle bir şey. O da baz, o da baz. Yani ikisi beraber kullanılmaz. Birbiriyle karıştırıldığında açığa çıkan gaz, az önceki beşinci örnekte de söyledik, klor gazı, e, solunum problemlerine ve hatta ölümlere de neden olabilir. Cevap D şıkkı olur. Şimdi yedinci örneğe bakalım sizinle birlikte. Aşağıdaki maddelerden hangisinin karşısındaki açıklama yanlıştır? Tamam. N A C L O dediğimiz sodyum hipoklorittir ve çamaşır suyudur. Ee, çamaşır suyu kireç çözücü olarak kullanılan tuz ruhu ile karıştırıldığında evet, çamaşır suyunu biz tuz ruhu ile karıştırırsak tuz, su ve zehirli olan klor gazı açığa çıkar. Doğru. Sodyum karbonat çamaşır sodasıdır. Çamaşır sodası olarak bilinen sodyum karbonat katı ve sıvı yağlar, kir ve birçok petrol ürünü iyi şekilde temizler mi? E, sonuçta sabun deterjandır arkadaşlar, iyi temizler. Nitrik asit halk arasında kezzaptır. Nitrik asit e, ve asit özelliğinden dolayı mermer ve fayans temizlemede kullanılır mı? Kullanılmaz arkadaşlar. Çünkü mermer ortam baziktir, fayans da baziktir. Asitle tepkimeye girer. Bundan dolayı kullanılmaz. E, N A O H dediğimiz sodyum hidroksittir. Diğer bir ismiyle biz buna sud kostik deriz. Lavabo açıcıdır arkadaşlar. Doğru. Bu madde asetik asit, etanoik asit, diğer bir ismiyle sirke asidi veya sirke ruhudur. Kire, çaydanlıklardaki veya su ısıtıcılarındaki kireci temizlemek için kullanılır. Doğru. Yanlışı sorduğuna göre cevap C şıkkı olacaktır.
Şimdi arkadaşlar asit ve bazların kullanımında e, güvenlik önemli mi bizim için? Kesinlikle güvenlik çok önemli. Buna dikkat edeceksiniz. Bu aldığınız çamaşır suyu, tuz ruhu gibi maddeler bütün deterjanlarda piktogramlar vardır. Bu piktogramlara özellikle bakacaksınız. Şimdi asit ve bazlarda arkadaşlar zehirli, parçalayıcı ve yakıcı özelliğe sahiptirler. Özellikle nitrik asidi mesela elinize döktüğünüzde proteinleri parçalar ve deriyi çok ciddi tahriş edebilir. Sülfürik asidin çok iyi bir nem çekici özelliği vardır. Deriye döktüğünüzde derinin suyunu çeker ve yakar. Sodyum hipoklorit, sodyum hidroksit mesela sudkostik kuvvetli bir bazdır. Deriye döküldüğünde deriyi ateş ve kaynar suyun oluşturduğu gibi ağır yanıklara çok rahatlıkla neden olabilir arkadaşlar. Bunun dışında hidrojen florür asidi mesela camı aşındırır. Bundan dolayı cam şişeler içerisinde saklamamamız gerekir. Şimdi arkadaşlar bu piktogramlardan işte bu e, soldaki aşındırıcı özelliğe sahip olduğunu, sağdaki ise tehlikeli bir yapı olduğunu göstermektedir bize. Şimdi baktığımızda asit ve bazlarla çalışırken peki nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Kafamıza göre kullanmamız mı gerekiyor? Asit ve bazı suyla nasıl karıştırmamız gerekiyor? Şimdi bir kez e, asit ve bazlarla çalışırken koruyucu gözlük, önlük, eldiven ve kapalı ayakkabılar kullanmalı, kapalı ayakkabılar giymeliyiz. Bir kaba aktarırken yavaşça aktarmalı, etrafı asla sıçratmamalıyız, aşındırabilir. E, asitler seyreltilirken e, asit üzerine su eklenirse açığa çıkan ısı asidin sıçramasına neden olur. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela burada asit var. Siz buraya su eklerseniz bu yanlıştır. Neden yanlıştır? Asit sıçrar ve aşındırmalara ve ciddi zararlara neden olabilir. Onun için tam tersi suyun üzerine yavaş yavaş damla damla asit eklemeniz lazım. Olması gereken e, laboratuvar ortamında budur arkadaşlar. E, olur ki asit veya bazla vücudunuzun herhangi bir yere temas ederse bol suyla yıkamalıyız. E, temizlik malzemelerini de özellikle meşrubat şişesi veya su şişesinde, su şişesinde kullanmamamız gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi sekizinci örnekle sizinle birlikte devam edelim. Asit ve bazların kullanımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Çaydanlıklarda ve su ısıtıcılarda kullanılan kireçlenmeyi e, kireç baziktir, asitle giderilir. Yani tuz ruhu veya sirke asidi kullanabilirsiniz. Lavabolardaki tıkanıklık için sudkostik kullanılır. Doğru. Metal yüzeylerdeki pası gidermek için pas baziktir, asit kullanılır. Doğru. Mikrop öldürücü olarak tuvaletlerde tuz ruhu kullanılabilir. Doğru. Hijyen amaçlı. Mermer ve fayans temizlemek için asit kullanılması uygun değildir. Çünkü mermer baziktir, asitle tepkimeye girer. Buradaki E şıkkı yanlış olacaktır.
Dokuzuncu örneğe bakalım. Aşındırıcı meta maddelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? E, aşındırıcı olan maddeler asitler, bazlardır arkadaşlar. Bundan dolayı B şıkkı burada doğrudur. E, asit ve bazların aşındırıcı özelliği varsa canlı dokuyla temas ettiğinde tahribata neden olacaklardır. E, taşınma kaplarında tehlike tanımını belirten mutlaka güvenlik sembolleri olmak zorundadır. Saklama işlemi özellikle metal raflarda yapılmaz. Neden? Çünkü asitler de bazlar da metallerle tepkimeye girebildikleri için bu kaplarda, metal raflarda yapılmamalıdır. D şıkkı yanlıştır. Kullanım sırasında gerekli koruyucu ekipmanlarda kullanılmalıdır. Cevap D şıkkı olur. Onuncu örneğe bakalım. Asit ve bazların kullanım tedbirleri arasında verilenlerden hangileri yer almaz? Ee, özellikle asit ve bazları kullanırken önlük giymeliyiz, koruyucu ayakkabı giymeliyiz, gözlük, eldiven, bu tür şeylere dikkat etmemiz gerekir. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur. Daima asidin üzerine su eklenmeli ve bunu hızlıca, hayır arkadaşlar az önce ifade ettik, suyun üzerine damla damla asit eklenmeli. Dolayısıyla bu yanlıştır. Asit ve bazlar tehlikeli ve zehirli gazlar ulaştırılabileceğinden çeker ocak altında e, çalışılmalıdır. Evet arkadaşlar, çeker ocak altında çalışılmalıdır. Buradaki üçüncü öncül doğrudur. E, yer almayan sorulduğuna göre yalnız iki ile cevap B şıkkı olacaktır. on birinci örneğe de bakalım. Asit yağmurları ile ilgili yargılarından hangisi yanlıştır? Tamam. Şimdi fabrika, termik santraller ve ulaşım araçlarının kullanıldığı fosil yakıtlar yanması sonucu mu? Evet. Ee, yanması sonucu karbondioksit, kükürt dioksit ve asit, azot oksit oluşur ve bunlar da asit yağmurlarına neden olurlar. Doğru. Asit yağmurlar taş, mermer veya metalden yapılmış maddeleri aşındırdıkları için zarar verirler. Asit yağmurlardan korunmak için fosil yakıt yerine alternatif enerji kaynağını kullanmalıyız. Asit yağmurları adı üstünde asit olduğu için pH'ları yediden küçüktür. Buradaki beşinci öncül yanlış olacaktır. Cevap E şıkkı olur. on ikinci örneğe bakalım. Bir marketin temizlik reyonunda kireç çözücü alan bir kişi etiketin üzerinde pH değeri iki olduğunu ve aşağıdaki güvenlik sembollerin bulunduğunu görüyor. Bu temizlik maddesi için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi kireç çözücünün pH'i iki ise bu kireç çözücü asit demektir arkadaşlar. Tamam. Peki asidik özelliktedir. Doğru. Şu güvenlik sendrofi, se, sembolü aşındırıcı demektir. Doğru. Ciltte doğrudan te, aşındırıcı olduğu için ciltle doğrudan temas edilmemelidir. Doğru. Çamaşır suyuyla karıştırıp kullanılmasında sakınca vardır. Çamaşır suyu baziktir. Sizin X maddeniz kireç çözücü asittir. Kesinlikle sakıncalı. Kapalı bir ortamda buharı asla kullanı solunmamalıdır. Sonuçta kireç çözücü arkadaşlar reaksiyona giriyor. Bundan dolayı D şıkkı yanlıştır.
on üçüncü örnek, asit yağmurlarına neden olan gazlar arasında verilenlerden hangileri yer almaz? Asit yağmurlarına karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gazları sebep olur. E, dolayısıyla arkadaşlar bir yer almayacaktır. E, bunun dışında üç yer almayacak. Hatta şöyle karbondioksit ve azot dioksit dedim ama karbon oksit ve azot oksit, oradaki X sayıları farklı olabilir. Dolayısıyla bunlar yer alır. Pardon, yer almazı soruyor değil mi bize? Yer almazı. bir ve üç yer alır, yer almaz. iki ile dört e, yer alır. bir ve üç ile cevabımız D şıkkı olacaktır. on dördüncü örneğe de bakalım. Asit yağmurlarının çevreye verdiği zararlardan korunmak için aşağıdakilerden hangisi yapılamaz? Şimdi şöyle, çevreye verdiği zarardan korunmak istiyorsak fosil yakıtlar sonucu açığa çıkıyordu. Fabrika bacalarına filtre takmamız gerekir. Evde kullanıyorsak fosil yakıtı azaltıp doğal gaz kullanmamız lazım. Endüstriyel yatırımlar ormanlık bölgelere asla yapılmalı, o yapılmamalı, ormanlara zarar verir asit yağmurları düştüğünde. Alternatif enerji kaynaklarına yönelebiliriz. Motorlu taşıtlarında bakımını zamanında yapıp filtreleme yapmamız lazım egzozlarını. Cevap C şıkkı olacaktır. on beşinci örnek. Gündelik hayatımızda karşılaştığımız asit ve bazlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Tamam. Tuz ruhu hidrojen klorür asididir. Mutfak gereçlerindeki kireçlenmeleri gidermek için kullanılır. Kireçlenme için ya tuz ruhu ya da asetik asit kullanılır. Sodyum hidroksit sud kostiktir arkadaşlar. Lavabo açıcı olarak kullanılır. Lavabolardaki tıkanıklığı gidermek için kullanılır. Asitli içecekleri aşırı tüketmek asidik olduğu için diş çürümesi, reflü gibi sorunlara yol açar. Temizlikte baz özellikteki çamaşır suyu sodyum hipoklorittir arkadaşlar. Asidik özellikteki tuz ruhu hidrojen klorürle kullanmak uygun değildir. Neden? Zehirli olan klor gazı açığa çıkar ve çok ciddi solunumla yollarınıza zarar verir. Pas sökücü, yağ sökücü olarak e, kullanılan ve çamaşır suyu gibi temizlik maddelerini koklamak, pardon kullanılan diyorum, koklamak, cilt ile temas ettirmek sağlık sorunu yapar arkadaşlar. Cevap D şıkkı olacaktır. Ve son olarak on altıncı sorumuza bakalım. Asit ve bazların etkileriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Tamam. Nitrik asit H N O üçtür arkadaşlar. Bu bildiğiniz kezzaptır. Bunu deriye döktüğünüzde derideki proteinleriyle tepkimeye girer ve deriyle birlikte bütün vücudunuzdaki bütün o protein kısmı ile birlikte kemiklerin bile yok olmasını sağlayabilir arkadaşlar.
Sodyum hidroksit bazı ciltte herhangi bir tahribata neden olmaz. Ciddi ağır yanıklara sebep olur arkadaşlar. Bu lavabo açıcıdır. Ağır yanıklar ve çok ciddi ağrı yapar. Sülfürik asit H iki S O dörttür, zaç yağı. Deriye döktüğümüzde derimizin nemini çeker ve deriyi yakar arkadaşlar. bir ve üç ile cevabımız C şıkkı olacaktır.